Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için 3-4-5 yayınları AYT branş denemelerinden 4. denemeden birkaç tane soru seçtim. Güzel sorular arkadaşlar. Bir iki tanesi kolay soru ama bir hatırlamak adına özellikle şu gördüğünüz polinom sorusu arkadaşlar çok zor bir soru değil. Ama polinomları da bir hatırlatmak açısından bu soruyu da seçtim. Özellikle türev sorusunu dinlemenizi tavsiye ederim. Yani 3. ya da 4. soru olacak arkadaşlar türev sorusu. Özellikle onu dinlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Bir de arkadaşlar bunun hemen arkasından çözeceğim parabol sorusu da güzel. Yani şu soru. Onu da şöyle göstereyim. Bu soru da güzel arkadaşlar. Onu da sizin için çözmeye çalışacağım. Onu da dinlemenizi özellikle tavsiye ederim. Şimdi çok uzatmadan polinom sorusuyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu sorudan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar unutulmuş olabilir. Yani tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı ve çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı formülünü unutmuş olabilirsiniz. Onu bir hatırlatmak istiyorum. Hemencecik hemen şöyle yazalım. Bize bir polinom verdiği zaman tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını arkadaşlar P1 eksi P eksi 1 bölü 2 şeklinde çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını sorarsa arkadaşlar P1 artı P eksi 1 bölü 2 şeklinde çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Şimdi bu kuralı bildikten sonra bu soru çok daha basit bir duruma gelmiş oluyor. Hemen soruya geçiyorum. Px polinomu için P1 çarpı P2 eşittir 0. P2 çarpı P3 farklıdır 0 olmak üzere. Px eksi 1'in sabit terimi 12 olduğuna göre Px'in tek dereceli terimlerinin katsayıları toplamı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bir polinomun sabit terimini bulmak için x gördüğünüz yere 0 yazarsınız. Hemen burada getirip yazarsam P eksi 1'in 12'ye eşit olduğunu biliyorum. Bir de Px polinomunun tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını sormuş. Yani P1 eksi P eksi 1 bölü 2'yi sormuş. Şimdi P2 ile P3'ün çarpımı sıfırdan farklı olacaksa kesinlikle arkadaşlar P2 de P3 de sıfırdan farklıdır. Burada P2 sıfırdan farklıysa arkadaşlar kesinlikle P1'in sıfır olması gerekiyor ki P1 çarpı P2 sıfıra eşit olsun. Şimdi P1'i de sıfıra eşit olarak bulduk. O zaman direkt getirip formülde yerine yazıyorum. 0 eksi 12 bölü 2'den sonucum eksi 6 gelecektir. Yani bu polinomun tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı eksi 6'ymış diyebiliriz. Hemen arkadaşlar geçiyorum yandaki parabol sorusuna. Aşağıda dik koordinat düzleminde fx eşittir x kare eksi 4 parabolü ile ABCD karesi gösterilmiştir. Kesikli D doğrusu karenin AC köşegeni ile çakıştığına ve OF 26 birim olduğuna göre ED yani A kaç birimdir diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle parabolün x eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorum. Bunun için de parabolü arkadaşlar 0'a eşitleyeceğim. X kare eksi 4'ü 0'a eşitlersem x eşittir 2 gelebilir ya da x eşittir eksi 2 gelebilir. Yani pozitif taraftan eksi 2'den kesemeyeceğine göre arkadaşlar tam bu kesim noktası 2 birim olacaktır. Yani D noktasının koordinatını bulmuş olduk. A artı 2 birim oldu arkadaşlar. Yani apsisi A artı 2 birim olmuş oldu. Şimdi ben bu A artı 2'yi getirip yerine yazarsam arkadaşlar karenin bir kenarını bulmuş olacağım. Yani şu AD uzunluğunu bulmuş olacağım. AD uzunluğunu bulunca da arkadaşlar otomatikmen DC uzunluğunu da bulmuş olacağım.
Peki AD uzunluğunu bulmak için tam A noktasının apsisi A artı 2 ise ordinatına ihtiyacım var. Ordinatını bulabilmek için de burada x gördüğüm yere A artı 2 yazmam gerekecek. Hemen x gördüğüm yere A artı 2 yazınca A artı 2'nin karesi eksi 4 elde etmiş olurum. Burayı da arkadaşlar düzenlerseniz hemen iki kare farkı da yapabilirsiniz burada. A artı 2 eksi 2 yani A çarpı A artı 2 artı 2 yani A artı 4 oldu arkadaşlar. A içeri dağıtırsam A kare artı 4A elde etmiş oldum. Yani şu karenin bir kenarı A kare artı 4A olmuş oldu. Yani DC uzunluğu da arkadaşlar A kare artı 4A olmuş oldu diyebiliriz. Şimdi buradan sonra soruyu benzerlikle çözeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi AD uzunluğunu biliyorum. A kare artı 4A. OF uzunluğunu da biliyorum arkadaşlar. 26 birim. Hemen o zaman Thales benzerliğini kullanırsam AD uzunluğu arkadaşlar neydi? A kare artı 4A'ydı bölü 26 eşittir. Arkadaşlar CD uzunluğu bölü CO uzunluğu yapacağım. CD uzunluğu neydi? A kare artı 4A'ydı. CO uzunluğu ise arkadaşlar bakın şuraya kadar A birim, hatta şu D noktasına kadar A artı 2 idi. Buraya A kare artı 4A daha sağa doğru kaydım. Yani C noktasının koordinatı OC uzunluğu arkadaşlar A kare artı 4A artı A artı 2'den A kare artı 5A artı 2 gelmiş oldu. Yani o zaman şöyle oldu bakın. CD bölü CO demiştik. CO da arkadaşlar A kare artı 5A artı 2 gelmiş oldu. Şimdi o zaman paylar birbirine eşitse paydalar da birbirine eşittir. A kare artı 5A artı 2 eşittir 26'dan. 26 eşitliğin sol tarafına atarsam A kare artı 5A eksi 24 eşittir 0 olur. Şimdi bunu çarpanlarına ayıracak olursam arkadaşlar 8'e 3 A'ya A dedik. Hangisi eksi olacak? 3 eksi olacak ki çapraz çarpıp topladığım zaman 5A'yı elde edebileyim diye. Buradan kökleri bulmuş oldum. A eşittir eksi 8 gelebilir. A eşittir 3 gelebilir. Arkadaşlar pozitif tarafta A eksi 8 olamayacağına göre A arkadaşlar 3 olacaktır diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Hemen geçiyorum diğer soruma. Diğer sorum bir logaritma sorusu. Mutlak değer ln x artı 2 bölü ln x eşittir eksi 1 eşitliğini sağlayan x gerçel sayılarının kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ln x'in pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ln x eğer pozitifse hemen şöyle yazıyorum bakın. Ln x sıfırdan büyükse olduğu gibi dışarı çıkacak. Yani ln x artı 2 bölü ln x eşittir eksi 1 olacak. Eğer ln x arkadaşlar negatifse eksiyle çarparak dışarı çıkaracağız. Yani eksi ln x, hemen şöyle yaptım. Artı 2 bölü ln x eşittir eksi 1 olmuş olacak. Şurada payda eşitleyip düzenlersem ln x'in karesi artı 2 eşittir. Paydayı da karşıya atınca eksi ln x olur. Hepsini bir tarafa toplarsam ln x'in karesi artı ln x artı 2 eşittir 0 olur ki arkadaşlar bu denklemin kökü yoktur. Çarpanlarını ayırmaya çalışırsanız da ayıramazsınız. Ln x'e t deseniz arkadaşlar bakın t kare artı t artı 2 eşittir 0 olacak. Hemen deltasını inceleyebilirsiniz. Delta eşittir b kare eksi 4ac idi. T'nin katsayısı 1 arkadaşlar. 1'in karesinden 1 elde ettim. Eksi 4 çarpı a 1'e eşit, c de 2'ye eşit. Yani bakın buradan ne gelmiş oldu? Eksi 7 gelmiş oldu deltam ki buradan arkadaşlar kök gelmeyecek demektir. Çözüm kümesi boş küme geldi. O zaman çözüm kümesi buradan gelecek. Hemen yine payda eşitlersem eksi ln x'in karesi arkadaşlar ln x'i de karşıya atıp eşitliğin sol tarafına atarsam, hatta şu an onu öyle atmayalım. Şöyle yapıyorum. Artı 2 eşittir eksi ln x olmuş oldu. Bunları eşitliğin sağ tarafına atmak istiyorum arkadaşlar. Yani ln x'in karesi eksi ln x eksi 2 eşittir 0 oldu. Yine ln x'e t'de diyebilirsiniz. Burada direkt arkadaşlar çarpanlarını da ayırabilirsiniz. 2'ye 1 ln x'e ln x diye çarpanlarını ayırdım. Hangisi eksi olacak? Şu eksi olacak ki çapraz çarpı topladığım zaman eksi ln x'i verebilsin diye. Buradan arkadaşlar yazarken düz yazıyorum. Yani ln x eşittir 2 gelebilir. Ln x eşittir 1 gelebilir arkadaşlar. Eksi 1 gelebilir. Özür diliyorum. Bunu direkt şöyle yapacağım. Düz yazıp 0'a eşitlediğiniz zaman ln x eşittir eksi 1 gelecektir. Buradan arkadaşlar ln x 2 gelirse tabanım e olduğundan x'i ne buluruz? X eşittir e kare olur. Yine buradan da ln x eşittir eksi 1 olursa x'i ne buluruz arkadaşlar? X eşittir e üzeri eksi 1 elde etmiş oluruz. Yani çözüm kümesi e üzeri eksi 1'e e kare, yani 1 bölü e'ye e kare gibi görünüyor. Yani B şıkkında da var arkadaşlar. Direkt işaretleyip geçersem hata yapmış olurum. Şimdi arkadaşlar çünkü buradaki bulduğum kökleri getirip yerine yazarak bunu bir değerlendirmem gerekecek. Şimdi ln x gördüğünüz yere eğer burada 2 yazarsanız bakın 2 artı 2 bölü 2'den 1 elde ederim. Yani 3 eşittir eksi 1 olur mu? Olmaz arkadaşlar. O yüzden ln x'i 2 olarak kabul edemeyeceğim. O zaman ln x arkadaşlar eksi 1 olur mu? Hemen bakalım. Ln x eksi 1 olursa 1 artı 2 bölü eksi 1'den evet eşitlik sağlandı. Yani ln x eksi 1 olabiliyor. Bu durumda da arkadaşlar x sadece e üzeri eksi 1 yani 1 bölü e olacaktır diyebiliriz. Bu sorunun incesi de burasıydı. Gerçekten de çok da güzeldi bence arkadaşlar. Düşürücü bir soruydu. Düşebilirdik. Şimdi geçiyorum diğer soruma. Hemen şöyle arkadaşlar türev sorusu. Gerçekten hoş bir soru arkadaşlar. ÖSYM ayarında diyebilirim. Türevden böyle çok zor sorular sormayabiliyorlar. Bu tarz ince sorular sorabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi gerçel sayılarda türevlenebilir f fonksiyonunun grafiği şekilde gösterilen A, B, C ve D noktalarında mavi doğru parçalarına teğettir. K eşittir A, B, C, D ve x elemandır K olmak üzere K kümesinin sadece 3 elemanı için x çarpı f'in türevinde x küçük eşittir 0 eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre şekildeki dik koordinat düzleminin y ekseni 1, 2, 3 numaralı kesikli doğru parçalarından hangisi olabilir diye sormuş. Arkadaşlar burada bilmem gereken bazı şeyler var. Birincisi x negatif olduğu zaman F'in türevinde x'in pozitif olması gerekiyor. X pozitif olduğu zaman f'in türevinde x'in de arkadaşlar negatif olması gerekiyor. Ya da arkadaşlar x 0 olduğu zaman f'in türevinde x her şey olabilir. Ya da f'in türevinde x 0 olduğu zaman x arkadaşlar her şey olabilir. Yani bu eşitliğin sağlanabilmesi için bu durumları incelemem lazım. Peki f'in türevinde x'in sıfırdan büyük olabilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Teğetin eğiminin pozitif yönlü olması gerekiyor. Yani x ekseniyle yapmış olduğu açının pozitif yönlü olması gerekiyor. Hemen ondan şöyle bir bahsedelim. Diyelim ki bize şöyle bir fonksiyon verdi arkadaşlar. Tam şu noktasındaki türev bakın pozitif yönlü olduğu için şöyle a diyelim. F'in türevinde a arkadaşlar sıfırdan büyüktür. Bakın çizmiş olduğum teğet doğrusu pozitif eğimli. O zaman arkadaşlar f'in türevinde a da sıfırdan büyük olacak. Tam tersini düşünelim şimdi. Şimdi diyelim ki şöyle bir fonksiyon düşünün. Yine şöyle bir arkadaşlar teğet çizdiniz. Burası da yine B noktası olsun. Bakın buradan çizmiş olduğum teğet negatif yönlü olduğu için o zaman da f'in türevinde b'nin sıfırdan küçük olması gerekir. Yani burada dikkat etmem gereken budur arkadaşlar. Pozitif yönlü mü benim eğimim, negatif yönlü mü ona bakmamız lazım. Eğer pozitif yönlü ise birinci türevim sıfırdan büyük olacak. Negatif yönlü ise sıfırdan küçük olacak arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. O zaman birinci eksenim y ekseni olursa, yani burası arkadaşlar y ekseni olursa o zaman hemen şuradan bir yorumlamaya başlayalım. Şimdi a o zaman negatif bir sayı olacak. Yani x gördüğüm yere yazdığım sayı negatif olacak arkadaşlar. Çarpı diyorum. Doğru x eksenine paralel olduğu için eğimi 0 eşit olacaktır. Yani birinci türevim 0 olacaktır. F'in türevinde a arkadaşlar 0 eşittir. İlk önce aslında bir onları yazabiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle yapayım bakın. F'in türevinde a 0 eşittir. Burada bakın şöyle uzattığım zaman x ekseniyle pozitif yönlü açı yapacağı için f'in türevinde b arkadaşlar sıfırdan büyüktür. Hemen c'ye bakıyorum. C'yi uzattığım zaman x ekseniyle negatif yönlü açı yaptı. Yani f'in türevinde c arkadaşlar sıfırdan küçük oldu. Yine d noktasında da arkadaşlar bakın negatif yönlü olduğu için bu teğetim f'in türevinde d sıfırdan küçük olmuş oldu. Şimdi f'in türevinde c, f'in türevinde d sıfırdan küçük olduğu aralıklarda c'nin ve d'nin pozitif olması lazım ki arkadaşlar çarptığım zaman sıfırdan küçük eşit olabilsin. Yine f'in türevinde b sıfırdan büyük olduğu için arkadaşlar bu aralıkta, yani bu durumda b'nin negatif olması lazım ki arkadaşlar yine çarpım sıfırdan küçük eşit olabilsin. Şimdi tekrar dönüyorum o zaman. Bir eğer y ekseni olursa, şimdi y ekseninin solu negatif değerler alacaktır. Sağında pozitif değerler alacaktır benim x'im. O zaman solunda a ne olmuş oldu? Negatif olmuş oldu. A ile zaten bir işim yok. Eğer y ekseni arkadaşlar olursa burası ve kesinlikle her türlü burada f'in türevinde a 0 eşit olacağından bu eşitlik sağlanacaktır. Yani a her türlü sağlıyor zaten arkadaşlar. Şimdi y ekseninin sağ tarafına bakıyorum. Y ekseninin sağ tarafında arkadaşlar b pozitif değer alacak. F'in türevinde b de pozitif oldu. Artı ile artıyı çarpınca sıfırdan büyük olacağından bu sağlanmayacaktır.
Şimdi aynı şekilde buna bakıyorum. F'in türevinde C negatif bir değer. C de pozitif bir değer. Artı ile eksiyi çarpınca sıfırdan küçük olacaktır. Bu sağlayacaktır o zaman. Yine buraya geldim arkadaşlar. D pozitif bir değer. F'in türevinde D de sıfırdan küçük negatif bir değer. Eksi ile artıyı çarpınca sıfırdan küçük gelecektir. Bu da sağlayacaktır. Bakın kaç tane nokta olmuş oldu? 1, 2 ve 3 noktada bana verilen ifade sağlanmış oldu. Yani bir ekseni y ekseni olabilir arkadaşlar. Hemen Denizli'yi ve Edirne'yi eleyelim. Şimdi 2'ye bakacağım. 2y ekseni olursa ne olacak arkadaşlar? 2y ekseni olduğu zaman zaten A her türlü sağlayacak. Bunda bir sıkıntım yok. Fakat arkadaşlar bakın B negatif olduğunda bu sefer B negatif olacak. B negatif olduğunda F'in türevinde B pozitif olacağından B de artık sağlayacak. 2 tane olmuş oldu. Şimdi eşitliğin sağ tarafına baktım. C artık pozitif bir sayı arkadaşlar. C pozitif, türevi de negatif oldu. Çarptığım zaman yine arkadaşlar bu da sağlamış oldu. Sıfırdan küçük oldu. Yine D noktası da D pozitif ve türevi sıfırdan küçük olacağı için negatif olacağından artı çarpı eksiden yine sıfırdan küçük olacak. Bu da sağlamış oldu. Yani 2 ekseni y ekseni olduğu zaman 4 noktada arkadaşlar bana verilen eşitsizliği sağlamış oldu. O zaman 2 eksenini elemiş olduk. Şimdi 3 ekseni y ekseni olursa bir ona bakalım arkadaşlar. 3 ekseni y ekseni olduğu zaman zaten D noktası yine sağlamış olacak. D artı türevi eksi olunca çarpınca da arkadaşlar sıfırdan küçük gelecek. Bu kesinlikle sağladı. A noktası da kesinlikle sağlıyordu zaten. 2 tane oldu. Şimdi bu ikisinin bir tanesinin sağlaması gerekecek. Bakın arkadaşlar C bu durumda negatif bir değer almış oldu. F'in türevinde C de negatif bir değerdi. Eksi ile eksiyi çarpınca artı elde etmiş olacağım. Yani bu eşitliği sağlamayacak. C sağlamamış oldu bu durumda. Şimdi burada B'nin sağlaması gerekiyor. B negatif bir değer şu an. Yani y ekseni burası. Solunda B negatif bir değer aldı. Eksi oldu arkadaşlar. Çarpı diyorum. F'in türevinde B de daima pozitifti zaten. O da artı oldu. Artı ile eksiyi çarpınca da negatif bir değer elde edeceğim. Yani bu eşitsizliği sağlamış olacak. Yani benim y eksenim 1 ekseni ya da 3 ekseni olabilir arkadaşlar. Doğru cevabım Ceyhan olmuş oldu. Gerçekten çok hoş bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.